Lider kurum, lider öğretmen. iki bin iki yılında Ankara'da çıktığımız bu yolda Türkiye'nin dört bir yanına yayılan ve tüm ülkeye örnek teşkil eden bir eğitim modeliyle eğitimde lider marka vizyonumuzu kararlılıkla sürdürüyoruz.
Üç yıl üst üste yılın en iyi eğitim kurumu ödülüne layık görülen Ortadoğulular Eğitim Kurumları, Türkiye'nin yüzüncü yılına uygun, modern ve ileri görüşlü bir eğitim anlayışını benimseyerek başarısını perçinlemiştir. Ulusal çapta gerçekleştirdiğimiz reklam kampanyalarıyla eğitim dünyasındaki tüm paydaşlarımıza katkı sağlıyor, eğitimin her alanında kendimizi gösteriyoruz.
Nitelikli yazarlarımızın katkılarıyla zengin içeriklerle dolu kendi eğitim dergimizi yayımlıyor, bu sayede eğitim dünyasına yeni perspektifler kazandırıyoruz. Akademik başarılarımızla Türkiye genelinde öğrencilerimizin geleceğine yön veriyor, ulusal sınavlarda ve yarışmalarda üstün sonuçlar elde ediyoruz.
Ankara'da yaktığımız eğitim meşalesi kısa sürede on iki ilde daha parlayarak Türkiye'nin dört bir yanında şubelerimizle hizmet veriyoruz. Tüm Türkiye'ye hizmet etme vizyonuyla hareket eden kurumumuz, yıl boyunca düzenlediği çalıştaylar, seminerler ve toplantılarla eğitimin yaşam boyu devam eden bir süreç olduğunu ve ne denli önemli olduğunu vurgulamaktadır.
Kurucu toplantıları ve büyük lansmanlarımızla eğitim vizyonumuzu sürekli geliştiriyor, geniş kitlelere ulaştırıyoruz. Eğitimde başarının adresi olarak on binden fazla öğrencimize hizmet veriyor ve geleceğin vizyoner nesillerini yetiştirmeyi kendimize görev ediniyoruz.
Sanat ve spor eğitimlerine büyük önem vererek, öğrencilerimizin estetik ve fiziksel gelişimlerini destekleyen kapsamlı programlarla onları çok yönlü bireyler olarak hayata hazırlıyoruz. Sanatın ve sporun her dalında öğrencilerimizi destekliyor, ulusal ve uluslararası alanda birçok başarıya imza atmaları için gerekli altyapıyı sağlıyoruz.
Ortadoğulular Eğitim Kurumları, yabancı dil eğitimine verdiği önemle de öğrencilerini küresel dünyaya hazırlamaktadır. Ana dili gibi yabancı dil konuşabilen bireyler yetiştirmek için uzman eğitmen kadromuzla güncel ve etkili eğitim programları sunuyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde çağdaş ve yenilikçi bir eğitim anlayışıyla genç nesilleri geleceğe hazırlıyoruz. Her yaşta eğitimi önemseyen yaklaşımımızla anaokulundan liseye kadar eğitimin her kademesinde yer alıyoruz. Prova sınavları, bursluluk sınavları ve deneme kulüpleri gibi organizasyonlarla Türkiye'nin en büyük sınav etkinliklerini gerçekleştiriyor, eğitimin öncüsü olma misyonumuzu sürdürüyoruz.
yirmi birinci yüzyılın gerekliliklerine uygun hibrit eğitim, dijital eğitim, hızlı okuma ve yapay zeka destekli eğitim modellerimizle geleceğin eğitimini şekillendiriyoruz. Öğretmenler, unutmayın, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Büyük öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında ben lider öğretmenim.